Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda amoklavin tablet hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak kanalı daha fazla büyütebilmem ve bu tarz içerikleri daha iyi üretebilmem adına beni desteklemiş ve teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Amoklavin tablet, vücuttaki bakterilerle savaşarak bakterilerin neden olduğu enfeksiyonların kısa süreli tedavisinde kullanılabilen oldukça etkili antibiyotiklerden bir tanesidir. Tekrarlayan bademcik iltihabı, sinüzit, otitis media gibi üst solunum yolu enfeksiyonları, alt solunum yolu enfeksiyonları ve akut kronik bronşit gibi akciğer enfeksiyonlarının yanı sıra bakteriyel kaynaklı menenjit, kemik ve eklem enfeksiyonları, doğum sonrası ateş, kürtaj sonrası enfeksiyonlar, karın organlarındaki enfeksiyonlardan tutun da bağ doku iltihaplanması, cilt ve yumuşak doku enfeksiyonları, yani saç kökü iltihaplanmaları, e, hayvan ısırıkları, yaralar, üriner ve genital enfeksiyonları ile diş ve diş eti enfeksiyonlarına kadar pek çok tedavide kullanılan oldukça etkili ilaçlardan bir tanesidir ve on iki yaş üstü çocuklar ve yetişkinler içindir. Amoklavin e, ne işe yarar sorusunun cevabı ise e, bu ilacın oldukça geniş spektrumludur. E, birçok bakteri ve mikrop türüne karşı etkilidir. Bu anlamda da biraz önce saymakta olduğum pek çok hastalığın tedavisinde kullanılabilir. E, her kutu on, on dört veya yirmi tablet içerir. E, hangi adet tableti kullanacağınızı da yine tedavinizin durumuna ve hastalığınızın durumuna göre doktorunuzun size reçete etmesi gerekmektedir. Bizim ülkemizde sıklıkla bademcik iltihabı, sinüzit ve orta kulak iltihabı gibi üst solunum yolu enfeksiyonları da reçete edilse de e, pek çok farklı, biraz önce saydığım gibi pek çok farklı enfeksiyonun tedavisinde de e, kullanılabilen ilaç gruplarından bir tanesi. Peki ama amoklavin nasıl kullanılmalıdır? E, mutlaka doktorunuz size reçete ettiği için tedavi şeklinizi ve sıralamanızı doktorunuz size e, talimatlarını iletecektir. Bunun dışında yetişkinler ve on iki yaş üzerindeki çocuklar için önerilen doz hafif ve orta dereceli enfeksiyonlarda günde iki kez altı yüz yirmi beş miligramlık tablet, şiddetli enfeksiyonlarda ise günde bir gram tablet şeklinde iki defa kullanıma uygundur. Diş enfeksiyonlarında da yine yetişkinler ve on iki yaş üzerindeki çocuklar için beş gün boyunca düzenli olacak şekilde altı yüz yirmi beş miligram tablet önerilmektedir. Tıpkı diğer, diğer ilaç gruplarında olduğu gibi amoklavin kullanımına bağlı olarak da yan etkiler gösterebilir. Bunlardan ilki karın ağrısı, nefes ağrısı, kurdeşen, yüzün şişmesi, dudaklar, dil ve boğazda şişme gibi e, durumlardır ki bu durumlar oldukça ciddi yan etkilerdir. Doktorunuzu mutlaka bilgilendirmeniz gerekmektedir. Bunun dışında da bulantı, kusma, hafif ishal, mukoza zarar, zarlarını ve cildi etkileyen mantar enfeksiyonları da yine yaygın olarak görülen yan etkilerdendir. Özellikle e, kullanıcı eğer bir kadınsa e, ciddi anlamda mantar enfeksiyonu e, riski bulunmaktadır. Bununla birlikte doktorunuza eğer daha önce mantar enfeksiyonu geçirdiyseniz belirtmeniz halinde mantarı önleyecek bir destek ilaç da size reçete edecektir mutlaka. Bu oldukça önemli bir detay. Ee, daha önce siz amoklavin kullandıysanız kendi kullanıcı yorumlarınızı, hangi hastalığınızda ne kadar süreyle kullandığınız ve tedavinizin nasıl seyrettiğini aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşmanızı rica ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.